Kahramanmaraş depreminde enkaz altında hayatını kaybeden kızı Irmak Leyla'nın elini tutarak yürekleri yakan ve büyük felaketin simgesi olan Mesut Hançer'in yardımına ünlü sanatçı Ebru Yaşar ve eşi iş adamı Necat Gülseven koşmuştu. Gülseven çifti aileye söz verdikleri daireyi kısa sürede dayayıp döşetip teslim etti. Bir yaşam kurmaya çalışan ailenin yerleştiği daireyi görüntüledi.
Yaşa Ankara'ya getirdiler bizi buraya. Sağ olasın bir işin arkadaşı getirdi burayı. Yerleştirdi otele. Ondan sonra eve düzenli kurdular, yerleştirdiler eve. Bir hafta oldu eve geleli. Eve alışmaya, ortama alışmaya çabalıyoruz. Yeni bir yaşam, yeni bir düzen, yeni bir hayata zor da olsa yavaş yavaş alışmaya çalışacağız. Ankara'ya getirdiler bizi. Otele yerleştirdiler. Dört gün otelde kaldık. Ondan sonra evimizi aldılar. İş insanı Necat Bey sağ olasın, Allah razı olsun ondan. Ev, evini aldı. Eşyamızı düzledi. Eve yerleştirdi bizi. Yarın da Allah kısmet ederse işe başlayacağız. Yeni yerimizde yeni bir düzen kurmaya çabalıyoruz. Alışmak zor, zor ama mecbur şey mecburuz alışmaya. Hiçbir şeyimiz kalmamıştı. Hiçbir şeyimiz düzen falan kalmadı Maraş'ta. Ankara'ya da yavaş yavaş alışacağız. Mecburuz.